Evet, bu şekilde bu kırmızı yaprakların toprağın altıda kalmaması gerekiyor. Bir de ona böyle koruma yapacağım ki güneş yakmasın fazla. Eskiden fidancılar yoktu. Biz fıstıkları bu şekilde e, tarlalarda hasat sonrası toprağın altında kalan tanelerden çıkan fıstıkları alıp ekiyorduk. Ama şu anda gidiyorsun fidancıda iki üç yaşındaki Antep fıstıklarını alıp gelip dikiyorsun bu şekilde ve zamanda tasarruf yapmış olursun. Bu geçen sene ektiğimiz fıstıklar ve e, tutmayan yerlere bir iki tanesine böyle tarlanın içerisinde kendiliğinden çıkmış olan fıstıkları ektim. İnşallah tutar.